Taylan'ım yine mi dağıttın ortalığı?
Dağılmış.
Teker rulmanı dağılmış. Şimdi onun değişimini yapacağız. Çekme ya, şunu konuşalım bir ya. <laughs> Nasıl oldu ya?
Neyi?
<laughs> Oldu. Hani çok gaz da vermedim. Ne oldu amına koyayım orada ya?
İyi sürtünüp gitmedik yani.
Allah bak. İyi kurtardın.
Ki ne olurdu? Motor altımızdan kayardı. Ben her zamanki gibi klasik böyle motorun üzerinden uç.
Abi dağda olsak neyse. Eyvallah. At gitsin düş. Ama burada rezil olmak var ya.
Kahvecisi ne oldu bakıyor.
He.
Rulman dediğimiz.
Şimdi şu keçenin altında abi. Yani çok da büyük dağılma yok daha da. Boşluk yapmaya başlamış. Gördün?
Hı hı. Ama bu yakın bir zamanda dağılır.
Dağılacak evet. Bu taraftaki aynı bu da öyle bak.
Abi aslında bu bizim hatamız biliyor musun? Pardon, benim hatam. Ya da bilmiyorum. İçi bildiğin çamurlu olmuş.
Ama e, normal bir yerde bilmiyoruz ki motoru. Çok normal yani şu an bunun olması.
Ha, gelelim saadete. on liralık makineyle yüz liralık eğleniyorsun diyen arkadaşa.
Yani
Şimdi bu atıyorum bir Yamaha, Honda vesaire bir cross olsaydı.
bu arızalar yine olurdu ama bu kadar kısa sürede olmazdı.
Hayır olsaydı fiyat mesela.
He tabii. Oraya geldin mi? Yani bir yetkili serviste şu işlemi yaptırmaya kalksan bilmiyorum üç yüz liradan aşağı almazlar. Ama biz burada Çin malı rulmenler on on beş liralık rulmenlerden iki tane taktık mı iş bitiyor.
Yani.
Aşağıdan çıkacak. Evet. altı bin üç yüz iki.
Her iki tarafta mı aynı?
Her iki tarafta aynı. Evet. Rulmenlerimizi aldık. O R S marka. Kutusunu açtık ama.
Bunu kendi başına yapmaya çalışan arkadaşlar e, içine attığın mili unutmasınlar değil mi?
Tabi aradaki boruyu unutursan rulman hemen dağılır. Sıktığın anda kilitler. Takalım.
Bu hala da ne işini yaradığını bilmiyorlarmış.
Bunu ne? Bu fren merkezini tutuyor.
Şu şekilde takılıyor.
Şu şey gibi geçen bir video geldi herhalde aklına.
<laughs> Nasıl anlatayım diyor. <laughs> bu, bu şekilde takılıyor işte.
Çekiç al gel bakalım çırak.
Ha, şu an.
Çak çak.
Tamam usta iş.
Tamamdır.
Gazlayabiliriz.
Tamam, bizden. İstiyorsan bir tur daha dene.
Şu an. Aa. <laughs> Tamam değil mi abi? Bu de şey ıbır zıbır. Tamam. Öyle de. Tamam bu işlem burada.
Bu ıvızırımı tamam. Rulman işlemi de bu kadar.
İyi günler.
Ciao.